Mahmut'la kas mı dinozor, dinozor mu oynayacağız?
Mahmut mu? Abi. Abisi.
<laughs> Tamam, başlıyorum Mahmut'cum.
Başla.
Trapezius.
Kol kası.
<laughs> Tamam, kas doğru. Allosaurus. <laughs>
Allosaurus kesinlikle benim böyle bir tanıdığım dinozor var.
<laughs> Dinozor, evet doğru. Sartorius.
Bacak kemiği. Pardon, bacak kası.
Evet, kas doğru.
Ben tıpçıyım bu arada.
Subscapularis.
Subscapularis bu kas.
Evet, kas. Spinosaurus.
Kasla dinozor karışımı bir şey. Dinozor. Dinozor.
Evet, dinozor. Aa, çok iyisin ha.
Her zaman.
Latissimus dorsi.
Daha kendisi söylemiyor. Kesinlikle kas o zaman. Değil mi? Siz boşuna tıpçısınız.
<laughs> Kas gerçekten. Coracobrachialis.
Dinozor.
Kas.
Bir tane yanlışım çıktı.
Evet, bu kadar yeterli. <laughs> Görüşürüz.